yirmi Nisan Pazar. Neredeyiz? Ulubey Çardak Köyü'nde. Dayının cevizleri nasıl eleyeceğiz? Bunları biz Ramazan ayı içerisinde tepe kesimlerini yaptık. Gelir gelmez alttan tahliye verdik. Hala ağlama yapıyor. Buraya neden gelmiyor? Çünkü burayı kesmeden önce buraya tahliye verdiğimiz için. Şimdi perde ağlaması yapacağız. Üç kalem çakacağız buraya. Kalemlerimizi hazırladık. Şimdi bir çiziğimizi atıyoruz. Uzun bir çizik. Kalemimizi ölçüye alıyoruz. Böyle kabuğumuzu aldık. Iskarpelemizi yapacağız. Kalem daha otursun içeriye. Geriden dur.
Çatal.
Geriden dur. Korkma dayı sen. Asırlık ağacı olur inşallah.
Çak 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 çak. Ha, İnşallah inşallah inşallah.
Çak dayım sen tok, tok sesini duyana kadar çak.
Tamam.
Duydun mu tok sesini?
Duyduk duyduk.
Kaynama yerini görelim. Oturduğu yeri.
Evet.
Dayıyı da biraz konuşturalım. Dayımız soğan, sarımsak.
Sarımsak çapalıyor.
Maşallah.
Öğreniyor usta, öğreniyor. Çırak ustadan öğreniyor.
Abimiz de. Sen bakabilirsin artık. Maşallah güzel kabuk veriyor. Dur dur. Okey. Az uzaktan çek. Böyle sımsıkı doluyoruz.
Dur dur. Şimdi içine toprak koyacağız.
İstirahat mıydı yoksa bu- benzin mi?
Dinleniyordu dayı o. Dur dur. Dur dur. Yağmur çok yağarsa buradan tahliye olsun. İki yere üç yerinden deldiğini bu şekil tamamdır.